Onu ben dövmesem Özgür döveceğim, Özgür dövecek.
Evet dedim.
Falan filan.
Dedin. Tamam.
Hepimiz çullanalım üzerine dedi.
Öyle mi dedi?
Tabii.
Vay be.
Ha, daha çullananın. Aa.
Dedin tabii, hepimiz bir vuralım dedin. Girişelim dedin.
Öyle mi dedi?
Neyse.
Dedi dedi dedi.
Neyse işte aramızı alırız.
Canlı yayında gerçekler ortaya çıksın artık.
Anne senin kahven o.
<laughs> Şunu bir durdurayım, dur bir dakika. Nasıl yapacağım böyle bilmiyorum ya. Vallahi.
Ne uyku kaldı, ne psikoloji kaldı.
Uykular haram
Aa, dün anne.
Bir tane tokada değmez mi?
oldu. Gençliğim bak. Gel yapıştır.
Dün bir uyumuşuz saat 12'de, 11'de kalktık 11.30'da.
Gel yapıştır bir tane gel.
11,5 saat. Nasıl uyuduk ya?
Uykular haram oldu. Gençliğim bak yalan da oldu.
Ulan beyazlattınız lan, bitirdiniz beni lan.
Çok sevdim bana oldu. Zalim geceler.
Sen gece kalktın mı? Evet.
Geceler, geceler.
Babanızın yarım bıraktınız, siz devam ettirdiniz.
Sensiz geceler. Benim sigara ne oldu ya? Sen mi içiyorsun?
Şurada var mı sigara?
Yo. Şu senindir işte büyük ihtimal.
Nereye gitti? O niye o tarafa döndü?
Sen koymuşsun.
Allah Allah.
Vallahi ne bu ya, kocadan öyle, çocuktan öyle.
Selamun aleyküm.
Ama her sanatçı bir şeyden geçer yani.
Aynen.
Ben sanatçı mıyım?
Böyle.
Sen geçmedin ki, Kemal geçti.
Anne benim ben. Her sanatçı bir cezaevi tadında ya da bir dava muhabbetinde görüyor yani.
Geçer. Tabii.
Ondan sonra basamakları tırmanmaya başlıyor.
Senin basamağına sıçayım.
Doktoraya gidiyorsun.
Merdiven çıka çıka bir türlü yukarı çıkamadık.
<laughs> Allah'ım.
Hep düştük, tökezledik, başa indik.
Şu çakma alabilir miyim?
Şerefsiz.
Merhabalar, ne yapayım valla? Aile saadeti. Güzel güzel konuşuyoruz. Sen ne yapıyorsun kardeşim? <laughs>
Vallahi tükendim ya. O camları hep sildim ha.
Recep İvedik gibi yapıyor.
Uykular haram oldu.
Anneanne, anneanne, anneanne neredesin diyor,
Gençliğim bak yalan oldu.
Abo
mutfaktayım diyor.
Çok sevdim yalan oldu.
neyi eline almış bu abimin dikkatini
Aa.
Hiç kimse
Aa, bak
çekmeli.
gelmedi.
bak.
Atmaz atmaz.
Aa.
Dur dur. Sakince al, sakince al, atmaz.
<laughs> Yeni gördü.
Ver bakalım, ver bakalım öyle.
Sakince al, atmaz.
Ama var ya akıllı ya.
Teşekkür ederim.
Atmaz zaten.
Getirme, başka bir şey getirme, tamam mı?
Kimin nerede olduğunu biliyor.
Ya.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok naziksin.
Seni onu açtı gördü ya, gitti onu aldı.
Ha bir de cam bu, şey Mika.
Bir düşse tank gitti.
Yalnız zekayı görüyor musun? Bunu açtı gördü ya, hemen onu getirdi.
La şu götü boklu mouse bile olmuş 3-4 bin lira ya.
La sen onu bulduğuna dua et. Sen şu laptopunu kucağına aldığına dua et.
Hiç kimse gelmedi la.
Ne uğraştık be.
Ne uğraş.
Gelirler ya bakalım.
Muharrem diyorum, çocuğumu çıkaracak diyorum şeyde diyorum.
Acelemiz yok.
Bilgisayarda ne olursun diyorum. Ne olur almamız
Şöyle yapınca
<laughs> Avratın olayı.
gerek diyorum.
dur bakayım.
<laughs> Gitti.
Ne oğlum ne? Ne diyorsun?
E diyor bunda diyor bir şey yok diyor.
Canlı değil değil mi? Canlı değil değil mi?
Canlı.
Ne?
Ha, doğru, onda hiç konuşturmuyor.
Canlı da dur ses. Tamam sesi kapatayım bir dakika bekle.
Ne istiyorsun? Burası soğuk ama git havanın yanına git.
Bunda diyor bir şey yok diyor.
Şerefine sıçtı.
Tamam anne, açtım sesi. <laughs> Açtım. Sesi açtım.
Tamam aç yavrucuğum.
Açıyorum anneciğim. Açtım açtım. Saat kaç? 2:30. Saat 2:30. Telefon gibi olmuyor ya. Telefonun sinyaliyle
Yuttum yutacak mı yani?
Daha erken geç kalktı çünkü.
internet gücüyle keşfete düşüyor.
Otursana ya.
Gül anne biraz da biz konuşalım Kemal ile
Şuraya
Uzanayım biraz ya.
yazmış.
oturmuşsun. Hayır.
Biraz uzanayım ya.
Tabii yavrucuğum
Otur şuraya ya.
Vallahi yorgunum.
konuşun geç kalırız.
Ne konuşacağız? Gündemimiz ne? Ay, ay. Kahve içiyorum.
Güzel yapmış Gülçin.
Eline sağlık kardeş.
Afiyet olsun.
Açılırlar kardeşim, hiç merak etme. Birazdan açılırlar. Sen boş ver. Ne yapıyorsun bakalım?
Geçin banyoya kızı alayım. Yıkayayım onu giydireyim.
Ben de çocuğuma şey yapayım.
Arkasına ben gireyim.
Ben de uzanayım.
Poğaça yapayım.
Öteberlerimi hazırlayayım.
Maceralarımızı konuşuyoruz.
Ay şu bavulu hazırlayıp açmakta.
Aa, unumuz var mı? Baksana şuraya.
Yok.
Yok canım.
Yok.
Ne yapacaksın onunla?
Hadi canım.
Onunla ne yapacaksın?
Poğaça yapacağım.
Tamam alırız onu, ne var?
Getirden söyle bir.
Ne yapayım valla?
Getirden bir tek bunu mu söyleyeyim?
Dinleniyorum ya, uyuyorum.
Evet zaten o yüzünden beri.
Şimdi
Efendim?
Sen söyle o zaman.
bir de ev taşıma muhabbetlerini planlıyoruz. Ev taşıma muhabbetlerini planlayıp duruyoruz.
Bunun için gerekli olan
Onlar yıkandı mı?
Onlar yıkanıp dürüleri mi?
parayı ayarlamaya çalışıyoruz.
Hayır, makinedekiler.
Yaptığımız bu.
Ay, evet bunları toplayıp bunları sereceğim.
Yaptığımız bu.
O çocuğun
Hayır, kızın çantasını
Biraz genişletelim şöyle.
çantaları ne olacak?
işte çantasını atacağım o yüzden de.
Tam onu çıkarıp attığın zaman ben onu zaten sererim yavrum. Şunu içip sereceğim.
Ne yapalım?
Tamam.
Milli piyango falan oynayacağım yani artık.
Uf, eve gideceğim bir sürü iş ya. Bıktım, bir gittim evi pırıl pırıl ettim. Geldim gene bok oldu.
Kirletiyor mu babam?
Ya erken yapacağım ne olacak oğlum?
Doğru söylüyor. Babam yani bir de.
Gittim ki banyo leş gibiydi. Nasıl temizledim pırıl pırıl.
Allah Allah.
Valla dedim ki ne Muharrem bir hafta sana temizledim.
Kıl mı? Sümük mü? Ne var?
Bir hafta güzel temiz kullan, ondan sonra ben geleceğim.
Ne var mesela? Kıl mı var? Sümük mü var? Ne var?
Ya bar bağlamış.
Bar.
Ha tuvaleti bozmuş.
Babam niyeti bozup tuvalette mi içmeye karar vermiş?
Klozetini bozmuş. Bir de sucu diyor ki ne ya Muharrem abi bozdun anlıyorum da diyor.
<laughs>
Bu diyor şamandırayı nasıl kırdın diyor.
Hangi şamandırayı kırmış?
İçinin şeyini kırmış.
Neyin?
Ya içinin şeyin. Ya suyu basmıyor mu? Ona ne diyorlar?
Sifon.
Heh, sifon içini kırmış.
Ha. Şey mi yapmış? Plastiğini açmış şeyin.
Bilmiyorum kırmış, nasıl kırmışsa adam da şaşırmış.
Tamir etmeye çalışmıştır.
Vallahi ya. Üf.
Tamir etmeye çalıştı herhalde.
Gidin bir tek salonun pencerelerini sileceğim. İnan ki hiç gücüm kalmadı. Yüreğim kalmadı, gücüm kalmadı.
Herhalde tamir etmeye falan çalıştı. Ondan sonra bokunu
Çivi çakamaz.
Gitmeden bir de benim şu kız anne kız.
Çiviyi çaksa çivi yarıda kırılır.
Gitmeden benim ne var şurayı temizlesin.
Gırtlağını sıkarım bak yemin ederim yeterim, bırakın beni ha.
<laughs> gırtlağını sıkar.
Bak gerçekten artık yani şey oldum, psikolojim bozuldu iyice ya. Ben evdeki işleri söyleyeyim, bu diyor ki ne burayı temizle diyor.
Cinayet işleyecek duruma geldi. Ay şu sandalyeden nefret ettim yani.
İyi temizleyeyim o zaman. Temizleyeyim, oraya gideyim temizleyeyim, buraya geleyim temizleyeyim. Lan evini göçür seni gelim temizleyeyim. Hepinizi temizleyeyim.
Alo ben sana gel temizle demedim ama. Dikkat ettiysen.
İşte tamam hepinize o...
Öyle bir talebim olmadı. Bokumda bolsam şu an çağırmam seni.
Ya Allah aşkına bana hiç üzülen yok ya. Vallahi şöyle bir bakıyorum da.
Üzülüyorum yani. Niye şey yapayım? Sana üzülüyorum.
Vallahi yemin ederim hepinizi öldüreceğim ya.
Niye ya? Ne yaptık? Altı üstü bir cezaevine gir. <laughs> Vay anam vay. Ne desen haklısın. Bir şey demiyorum. <coughs> Yani buradaki mevzuya da bakacağız artık. Durum neyi gerektiriyor? Yani
Vallahi şaka bir yana da pencereler, kapılar hep çıkacak, temizlenecek, yıkanacak.
Halılar serilecek.
Aa, soğuk ya.
Allah Allah, şu an soğuk yok ki.
Bir içim çekildi belki.
Ya akşamlar soğuk oluyor.
Bilmiyorum.
Adana hayırdır yazı mı yaşıyor? Orada soğuk.
Sen ne diyorsun anne ya?
Yapılacak yani.
Başka sekansta şu anda.
<laughs> Sen hakikaten şu an
Devreler farklı sekansta, farklı yerde.
Ben evi şu anda hani bu görevler bittiği için evi düşünüyorum.
devrelerin yanmış senin.
Maşallah bir görevim bitiyor <laughs> öbürü başlıyor. Hiç boşta kaldım yok. <laughs> Evi terk edeceğim.
Vallahi doğurdun, ne yapalım şimdi yani <laughs> geride giremiyoruz.
Bırak hep bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağım biliyor musun? Cezaevinden ben gireceğim. Beni kimse arayıp sormaz.
Ekmek elden su gölden anne. Yaştan dolayı da yatak da verirler.
Yazık ya. Buna habire iş yaptırırlar.
Yok.
İş mi yaptırırlar?
Evet.
Yaştan dolayı yatarım da otururum.
Nereye ya?
Çay gelir, getir götür.
Aa, ceza veriyorlar vallahi. Yaş maş bakmıyor.
Ya ne yapayım ya, kavga eder eder dururuk.
Saçını başını yolarsın.
Ben de onların yolarım.
Yolarsın diyorum zaten. Döversin. Adanalı değil misin? Hayırdır lan dersin. Şey dersin.
Gücün de kalmadı anne.
Bak.
Bak kimi döveceğim.
Koğuşa girersin ilk şöyle dersin.
Kız yok kız, beni çocuk döver.
Böyle yaparsın bak bak.
Gücün de
Şş.
Gücüm yok.
kalmadı.
Selamun aleyküm.
Çok ezilirdi.
Selamun aleyküm.
Psikolojim ve gücüm olarak biteyim ben.
İçeri girer selamun aleyküm. Kim lan buranın ağası der. <laughs> Benim diyecek. Bundan sonra benim. Diyecek Adanalıyım ben.
Muharrem'e diyeceğim bol bol para yolla bana.
Hepinizin saçını başını yolarım.
<laughs>
Sigara. Çay sigara. Çay sigara.
Sen nasıl hastanede ısmarlamalar yaptı, şimdi sen ısmarla bakayım.
Babamın girdiğini düşünün.
Ay, ay baban girer mi ya? Yırtar her türlü.
Babam herkes ayarlar ya.
Hı.
İş çözmeye başlar orada.
Bak görüyor musun? Millet eğer etrafında pervane olmazsa gel yüzüme.
Valla. He valla.
Gülay'ın bir eşi. He, yalanlar atar atar millet etrafına toplar. <laughs> Ağam geliyor derler.
Eğer diyor koğuş ağası olmazsa gel yüzüme tükür.
Koğuş ağası olur.
Evet olur. Olur.
Olur da.
Onda o dil varken olur.
Bilmiyorum ya. Valla kardeş yanlış anlama. Sen kaç yıl aldın der. Sen kaç yıl aldın? Yani der bizim orada bilmem.
Ben senin ananı tanıyorum, babanı tanıyorum.
He. Sen nereliydin der. Ha onun akraba çıkar. O birine bilmem ne çıkar.
He, ben de oralıyım der, oraya yakınım der.
He, tanır mutlaka birilerini tanır.
<laughs>
Onu diyor iki kişilik diyor şeyi vereyim diye.
He, rahat etsindir, ya, rahat yatsın diye.
Kemal abi cezaevinde CEO'ya döndü herhalde.
İki kişilik koğuşa ben de rahat yatsın.
Bir iki ay daha kalsa koğuş ağası olacak. Oğlum onlar karakter, film karakteri. Onlar gerçekten cezaevine falan girip de böyle yaşayıp da onları anlatmıyorlar ki. Yani şu an benim yaşadığım 3 aydaki mevzu onların çekeceği bir sezonluk filmden daha yüksek yani dozda. Onlar dizi çekiyor, film çekiyor.
Abinin ilk gidişinde abi diyor ki, ya vallahi anne diyor, para versen diyor buraya giremem <laughs> diyor.
Para versen girilmez ya. Para versen yatılmaz.
Para versen parayla bile girilmez buraya diyor.
Öyle ama.
Parayla yatılacak yer değil ya. Günlüğüne deseler ki yani şu kadar dolar veriyorum, kalınmaz yani.
Ya ben parasız da girerim ya. Belki orada biraz rahat ederim.
Bak çok özeniyor.
Bak anne yapacaksan boş yapma bari.
Girersen hiçbirimiz arayıp soramayız.
Ben sana güzel taktik vereyim.
Gidiyor.
Hani kısa süreli yat ama biraz para ver bize. <laughs> Yani para. Hayır gidip de şimdi boş yere yatıp da şimdi cepten de yeme.
O zaman benden para beklemeyin.
Ay ya benim yaptığımı bana yapma yani, anladın mı?
O zaman benden para beklemeyin.
<laughs>
Ben orada ağalık yapacağım. <laughs>
Benim yaptığımı bana... Ay şunu var ya, sinir oldum artık. Yani var ya şu atacağım <laughs> balkondan ben aşağı.
Lan yapmaz yapmaz.
Şu demir kaynaktan hadi gitmiştir canım. Şun yani yok tutkal diyorum. Yok adam.
Yok yok sen boş konuş.
Ben kendim ayarlarım, bir bakarım.
Yok ha babam böyle kalır bu. <laughs>
Yani çözülecek bir şey. Çözülecek şeyler çözülebilir diye düşünüyorum yani. Ne bileyim. Kırık bir şey gördüğüm zaman ayarlarım bozuluyor. Şu an üzerine laptopu üzerine koyduğum masanın bacağı yok.
Nuri'ye söylesin o arabayı getirip götürüp yaptırılıp getirilebilir.
Şu hemen duvara dayamışlar.
Nuri bizden beter.
Ay dediğini bulmuştum.
Sandalyesi de kırık bir şey. Ben anlamadım bu nasıl bir şey. Hani şunun bacağıyla bunun...
Nuri geleceğim der, 2 hafta sonra gelir.
Bak şunun bacağı kırılsın baban ertesi gün götürür yaptırır getirir.
Evet bence de öyle.
İşte o huylarını seviyorum. Hiç kırığı döküğü bırakmıyor.
Bence de öyle. Yapar.
Ben sinirleniyorum acelesi ne diye. Yarın olsun diyorum ha bugün olacak.
Oğlum konuşma sadece moderatörlerden mi ya?
Tavuğa baktın mı?
Bir dakika şöyle yapalım.
Niye bakmıyorsun?
Konuşma ayarları arkadaşlar. Birisi bir şey yazabilir mi? Bu kadar kişi geldi. Sadece Ozi yazabiliyor. Sadece moderatörlere mi açık acaba?
Ben kabilenizin ağzına sıçayım sizin ya.
Ne oldu kız?
Vallahi billahi.
Kabileye sıçtı.
Nedir sıçayım?
Anne ya şey mi yapsan ya?
Nedir bu sizden çektiğim ya?
Ben anlamadım ki.
Şu köfteden mi yapsan ya?
Ben de anlamadım.
Sulu köfte.
Bu köfte ne?
Sadece...
Yoğurtlu yapıyorsun ya.
Heh. Abi niye bıyıkların gitti?
Fıstık köfte mi?
Hayır hayır, yoğurtlu yapıyorsun ya kıymalı.
Durdu durdu böyle bir soru sordu ya. Kardeşim bıyıklarım
Terbiyeli köfte mi
Ha,
emekli oldu.
oluyor?
terbiyeli köfte mi?
Çok yorulmuşlar.
Ama kıyma burada az gibi.
Biraz dinlensin diye kestirdim.
Tamam. Ne kadar var onda?
Bak.
Tamam. Yarım kilo daha alsam yetmez mi?
Yeter. Onu mu
Ne yapacaksın onunla?
He ya.
istiyorsunuz tamam mı?
Ne yapacaksın onunla?
Şu nohuduna bir bak.
Şu var ya terbiyeli köfte.
O ne ya?
Heh, nohudun da var.
Aşkım yoğurtlu böyle oluyor. Kendini bize bırak. Ve hayatını yaşa.
Allah Allah.
Bak buradaki rahatlığı hiçbir yerde bulamazsın.
Aa, bu da yırtılmış.
Annem artık fıtık oluyor rahatlığımızda.
Abi ben moderatördüm ya. Başlıca mesajlar açıkmış. Onu kapattım. Tüm mesajları açtım.
Ben de evi temizleyeceğim yarın.
Enteresan.
Vallahi
Akşam gelirim evimi.
Ben yeni geldim selam demiş.
nereyi temizlerseniz temizleyin. Ben artık gidiyorum.
Aleyküm selam. Çok ilginç, o kadar kişi vardı niye yazamıyor diye düşündüm.
Akşam gelirim evimi temizlerim.
Büyük bir ihtimalle yazıyorlardı. Şimdi herkes yazabilir arkadaşlar. Şimdi yazın bakayım bir. Bir deneyin bakalım.
Gidin biraz ev temizleyin de dinlenin.
Herkes bir yazsın. Bir selam yazın bakayım. Herkes yaz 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 yaz.
Hadi
Bu aralar canım sürekli et çekiyor. Acaba bir eksikliğim mi var ki?
unu kıymayı. He he, şey eksik protein.
Heh, Chris geldi bak. Selam Kemal'e.
Heh. Ya şey de aldırtır.
Ciddi söylüyorum ya, inanmıyorsun.
Vallahi diyorum ben de niye inanmıyorum ki?
Ney?
Sürekli et yiyesim geliyor. Acaba diyorum bir eksikliğim mi var bu
Al. Ye.
Güzel terbiyeli köfteyi de
aralar? Getir.
Etlerini ye.
yapayım.
Bu arada yumuşak katılaşmış, biraz yumuşasın birkaç gün daha.
Katılaşmış evet. Ama şey gitti ya. Bak. Yumuşadı buralar. Şuralar taş gibi olmuştu. Soğuk yemekten herhalde.
Ozan'ın yüzünü ne temizlerim ama düşünsene.
Zınk zınk zınk.
Ha?
He?
Ozan'ın yüzünü ne temizlerim. Düşünsene.
Ozan'ın mı?
Evet.
Çok mu yağlı?
Ah bir gelse.
Çok mu yağlı? Söylemişsin de ben yaptırmadım falan diyordu.
Evet. Ürkek ceylan ya.
Ah.
Ben de poğaça yapacağım. Un da alayım bari.
Pardon Ozi.
Hadi un aldır.
Chris Türkçe öğrendi ya.
Kıyma aldır, pirinç aldır.
Gider alırım ben ya.
Bravo Chris, bravo. Aferin.
Yapayım da banyoya gideyim yemeğe.
Baktık hiçbir ülkeden fayda yok,
Veya çıkayım.
Pirinç, un,
Brezilya'ya geliyor.
Pirinç, un, kıyma.
kuyma mı?
Pirinç işte un, kıyma.
<laughs> Bir an kuymak diyeceğim.
Oh.
Hafta içi de güzel iç yapayım.
Kız ne güzel Türkçe öğrenmeye başladı ya. Vallahi Türkiye'ye gelecek şimdi şakır şakır Türkçe konuşacak.
Pirinç yapayım iç. Şu yapraklarımı saracağım.
Tamam, ne istiyorsun? He, ne istiyorsun abinle sar.
Sayemde. Sayemde. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Beraber sar.
24 kişi ama diyor bir selam yazsın falan diyor. Harbiden ya. Niye yazmıyorsunuz lan? Şşt. Alo. Alo alo.
Bitti, halinde bitti.
En son bu mu kalmış? Allah'ım soğuk ya bura.
Gir içeri anne.
Vallahi soğuk. Ah.
Al laptopunu geç salona. Mis gibi.
Salonda çocuklar var ya.
Veya odana. Nereye istiyorsan.
Ah. Su bitti mi lan? Oğlum valla ben de anlamadım. Dur bir dakika şöyle yapalım. Abi şimdi sen de sohbet fisi diye bir şey var mı oralarda?
Ha, su alsınlar, su yok. Merveş. Merve. Anneciğim su yok ha, su alın.
Yok ya, yazabilirler ya. Normalde yazabilirler de yazmıyorlar. Chris şey yazdı. Buse yazdıysa diğerleri de yazar. Yaz bakayım Buse. A yap. A yaz bakayım. A. Şöyle yapalım bakayım bir.
Şimdi. Oğlum aslında bunu göstermemesi gerekiyor ama. Araçlar. Bakayım bir. Paneller. YouTube Live Kontrol Panel. Bu da böyle geliyor. Tamam. Şöyle dursun. Nereye gitti lan o? Heh.
Sen dur lan evde. Biz markete gidip geliyoruz. Pil alacağız. Azize de geliyor. Alıp geleceğiz hemen.
Bu kadar kişi, bu kadar kişi burada yani
Cips alayım mı sana? Tamam ablayla dur.
Ablayla dur geliyoruz biz.
bir dakika.
Aferin çocuk.
Baksana oğlum. Gördün mü? Şimdi profil, sahne, kayıp dosyaları kontrol, yuvaları kitle. Bir yayını aç kapat diyor. Bence hiç onunla alakası yok ya. Yazarlarsa geliyorlar. Yazın bakayım millet. Hey. Bir denesen. Sence yazamıyorlar mı? Ayarlarla mı oynadın lan? Bir dakika. Stüdyoya git.
Hadi orayı topla, banyoya gireceğiz.
Ayarlarımızla mı oynadın? Çabuk söyle. Şimdi bir dakika. Şunu bir açalım. Sohbet. Şöyle. Bunu kapat. Büyütelim şunu bir. Stüdyoya git diyelim tekrar.
Sen dur lan. Gidip geliyoruz biz.
Sen çok tehlikelisin oğlum. Bilemem. Yayın ayarları.
Sana cips alalım değil mi?
Ablayla dur, cips alayım.
Hayır hayır sen duruyorsun hayır. Şşt, şşt, şşt. Sen dur biz geliyoruz. Hayır. Hayır. O don almaz sana cips.
İzleyici etkinliği.
Sana şeker alayım mı? Pamuk şeker.
Tamam peki. Bekle alalım seni.
Düzenle.
Bekle hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz hemen. Hemen geliyoruz.
<clears throat>
Hayır sen dur burada. Bak aba da duruyor bak aba aba. Tamam. Hadi geliyoruz biz. Sen dur.
Yok oğlum ya.
Ama kimseye de
Her şey açık. Her şey açık.
Nereye? Pil alacaklar.
Millet
Oturun gitmeyin.
Tamam ben gideyim anne dur tamam.
konuşmayacak mısınız?
Markete gidiyorum markete gidiyorum.
Konuşmayacaksanız ben
Tamam markete gidiyorum ben.
kaçıyorum.
Hadi tamam tamam. Hadi tamam annesi.
O canı sıkıldı evde ondan yapıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi Merve? Bir şey söyleyeyim mi? Hava o kadar sıcak ki inanamazsın. Hava var ya ıpılık. Gel hadi gel. Ipılık. Hava ıpılık gel. Onun canı sıkıldı. Geliyor musun Merve sen de?
Ben de anlamadım vallahi niye böyle oldu.
Hadi anne. Tamam. Hadi hadi.
Şey yapayım o zaman, ben bir kapatıyorum.
Hadi sen de gel.
Yayını sonlandırıyorum. Tekrardan açarız. Hadi bakayım.
Ama ağlama böyle her şeye.
Tadımız kaçmasın.
Tamam ağlama ya.
Hadi çalmasın.